Cennette bütün eşya akıllıdır. Yani hepsi anlar. Mesela şimdi biz e, televizyonu açmak için kumandaya basıyoruz. Televizyon açılıyor. Aslında televizyonu açan yine Allah. Yine orada mucize meydana geliyor. Yani kumanda görüntüsüyle Allah yapıyor. Fakat sebep var. Cennette sebep yoktur. Mesela eşyaya gel buraya dersin gelir. Mesela farz edelim şu çiçek kabına buraya gel dersin gelir. Git dersin gider. Mesela meyveyi koparırsın. Kopardığın anda meyve yine orada durur. Yemeği mesela yersin. Bütün kap, sürekli yersin. Kapta yine duruyor yemek. Zaten makul olan da budur. Yani çünkü Allah görüntü olarak beynimizde yaratıyor. Yani dışarıda maddi varlığı var fakat kafamızda, beynimizde biz onun görüntüsünü görüyoruz. Yani görüntünün tükenmemesi son derece makul. Görüntünün tükenmesi zaten mucize. <laughs> Yani yemeğin bitmesi mucizedir. Mesela cennette toz yoktur, kir yoktur. Toz mucizedir. Yani kirlenme mucizedir. Normalde yani görüntü olarak yaratılan bir şeyde mesela bir film seyrediyoruz biz. Filmde tozlanma olmaz. Yani bin kere seyretsen o filmi sürekli durur o. Yani hiçbir şekilde kirlenmez filmdeki görüntü. Bunun gibidir. Ahirette de e, Allah e, Müslümanları e, olabilecek en güzel yerlerde yaşatacağını söylüyor. Köşklerden bahsediyor Allah, cennet çadırlarından bahsediyor. E, bunlar yani insanın aklını alabileceği, içgüdü olarak düşündüğü en mükemmel görünüşlü yerlerdir. Mesela meyveyi yediğimizde ha aradığımız meyve bu diyeceğiz. Mesela oradaki kadınları gördüğümüzde ha aradığımız kadın işte bunlar diyeceğiz. Ev gördüğümüzde de işte aradığımız ev buydu diyeceğiz. Allah diyor altlarından ırmaklar akan diyor. Küçük ırmaklar şeklinde böyle küçük ark şeklinde yerden akan ırmaklar oluyor. Veyahut daha büyük ırmaklar oluyor. İnsanlarda suya karşı muhabbet olduğu için Allah içgüdü olarak vermiştir. Mesela biz denizi gördüğümüzde içimiz açılıyor. Hep her yerde biliyorsunuz denizi gören yerler, ırmak gören yerler, göl kenarları daha pahalıdır evler.
Evet.
Değil mi? Yani insanlar da Allah onu işte cennet içgüdüsü olarak vermiş. Suya karşı bir içgüdü var insanda, muhabbet var. Mesela güzel yerlere, güzel evlere karşı muhabbet var ama bu hiç tatmin olmuyor bu dünyada. İçgüdü olarak bizde vardır. Mesela dünyada hiç mükemmel güzel kadın yoktur. Mükemmel güzel ev hiç yoktur. Mükemmel güzel meyve hiç yoktur. Ama içgüdü olarak biz biliriz. Mesela elmayı yediğimizde deriz ya bunun daha iyisi vardır deriz ama bulamayız. Cennette hepsinin en güzeli vardır. Mesela elmayı koparırsın, elma yine dalda durur. Yemeği yersin, bir türlü doymazsın. <laughs> Yersin yersin doymazsın. Kaptan da yemek bir türlü eksilmez. Mesela kaba dersin buradan buraya gel dersin, o kalkar gelir, akıllıdır. Bütün her şey akıllıdır. Aslında Allah'ın aklı her yerdedir dünyada fakat Allah burada onu bize uygulatmıyor. Mesela Hazreti Musa'nın asasında öyle olmuştur. Allah'ın aklı, Allah'ın gücü her yerde. Hazreti Musa'nın asasının içinde de Allah'ın gücü var. Musa asayı atıyor, Allah onu bir anda yılana çeviriyor. <laughs> Mesela çok acayip bir şey. Sonra tut onu diyor Hazreti Musa'ya. Tutulduğunda birdenbire yeniden asaya dönüşüyor. Yani tahtaya dönüşüyor. Tahta yılana dönüşüyor.
Evet.
Yılan yeniden tahtaya dönüşüyor. İşte cennet de böyledir. Yani her şey şuurludur. Mesela insan istediği yere isterse uçmak istediğinde uçabilir. Mesela havada ama kanatsız, herhangi bir vasıta olmadan havadan gidebilir. Mesela istediği bir yerde anında olabilir. Sadece aklından geçirmesi yeterlidir. Yani mesela yüzlerce, binlerce kilometre ötede bir yere bir saniyeden çok daha kısa sürede varabilir. Hemen varır. Çünkü mekan olmadığı için Allah onun karşısına hemen onu oluşturacaktır. Yani insanların beyninde oluşacaktır. Dışarıda varlıklar olacaktır ama insanların beyninde oluşacaktır. Eşya hareketlidir. Hangi eşyaya ne dersen sana çok güzel cevap verir. Nasıl dersen iyiyim der. Kediler, köpekler de öyle mesela, tavşanlar da öyle. Ne yapıyorsun dersin, Allah'a hamdolsun geziyorum diyecektir. Yanıma gel dersin, gelir. Mis gibi gelir, omzunun üstüne atlar, konuşursun. Hadi git dersin, poposuna vurursun, kaçar gider. Ama e, yani bu şuur sadece cennettedir.